Merhaba, bugünkü konumuz Türk Edebiyatı'nın en cesur kalemlerinden biri Refik Halit Karay. Peki bir yazar bir millete kendine bile söyleyemediği gerçekleri nasıl gösterir? İşte Karay'ın yaptığı tam olarak buydu. Gelin nasıl yaptığına bir bakalım. Şöyle bir düşünelim. Bütün bir toplumu baştan aşağı nasıl eleştirirsiniz? Hani tüm kusurlarıyla, tüm riyakarlıklarıyla. Üstelik bunu yaparken başınıza iş açmadan, dışlanmadan nasıl başarırsınız? Gerçekten zor bir soru değil mi?
İşte bu imkansız gibi görünen soruya Türkiye'nin en devrimci yazarlarından biri gerçekten de çok zekice, çok etkili bir cevap buluyor. Ve cevabı şuydu. Toplumun en çok kınadığı, en çok dışladığı insanların hikayelerini anlatmak. Özellikle de kadınların. Neden mi? Çünkü bu karakterler aslında o ahlaklı topluma tutulmuş birer aynaydı. Şimdi bu aynanın sırrını hep birlikte çözelim.
Evet, ilk olarak edebiyattaki bu asi sese bakalım. Karay'ın yönteminin ardındaki zekayı anlamak için önce kendisini tanımamız lazım. Neden bu kadar farklı? Neden bu kadar isyankardı? Her şey yazarın kişiliğinde başlıyor aslında.
Refik Halit Karay, 1888'de doğdu, 1965'te aramızdan ayrıldı. Ama o sadece bir yazar değildi. O, bildiğiniz Türk Edebiyatı'nın kalıplarını kıran bir isimdi. O güne kadar yazılanların aksine o gerçeğin peşindeydi. Hem de en çıplak, en rahatsız edici gerçeğin.
Peki bir yazarı bu kadar keskin, bu kadar gerçekçi yapan ne olabilir? Karay için cevap, hayatının belki de en zor döneminde saklıydı. Sürgünde. Evet, sürgün. Onun için bir ceza olarak başladı ama beklenmedik bir ilham perisine dönüştü.
Şu zaman çizelgesine bir bakalım. Çok şey anlatıyor. Bakın, 1913'te siyasi yazıları yüzünden hop Anadolu'ya sürgüne gönderiliyor. Tam 5 yıl Anadolu'nun farklı yerlerinde yaşamak zorunda kalıyor. Ve sürgün biter bitmez ne oluyor? 1919'da o meşhur Memleket Hikayeleri yayımlanıyor. Bu bir tesadüf olabilir mi? Tabii ki değil. O sürgün yılları ona Anadolu'yu kimsenin görmediği gibi filtresiz, tüm çıplaklığıyla görme fırsatı verdi.
Zaten kendisi de bunu o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki, Anadolu'yu kusurlarıyla gördüm ve öyle yazdım. Bakın bu çok önemli. Dalkavukluk etmedim diyor. İşte bu net, bu dürüst tavır onu döneminin diğer yazarlarından tamamen ayırıyor.
Ve işte o sürgün deneyimi Türk edebiyatını sonsuza dek değiştirecek bir esere dönüştü, Gerçek Memleket Hikayeleri. Peki memleket hikayelerini bu kadar özel, bu kadar devrimci yapan neydi? Gelin biraz derine inelim.
Bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor aslında. Karay'dan önce Anadolu neydi? İstanbullu yazarların hayal ettiği böyle romantik, kartpostal gibi bir yerdi. Bir fantaziydi yani. Karay geldi ve bu fantaziyi yerle bir etti. O, Anadolu'yu yaşayan, nefes alan, sorunları olan, çürüyen, acı çeken, gerçek bir yer olarak anlattı. Edebiyatımıza Anadolu'nun ilk gerçek fotoğraflarını çeken odur diyebiliriz.
Peki neydi bu anlattığı gerçekler? Bakın listeye. Rüşvet, adam kayrıma, liyakatsiz bürokrasi, yan gelip yatan memurlar, gücün kötüye kullanılması. Kısacası tam bir ahlaki çöküş. Karay bütün bunları çekinmeden yazdı. Onun derdi birilerine yaranmak falan değildi. Derdi gördüğünü, bildiğini anlatmaktı. Bu kadar basit. Gelelim en can alıcı noktaya, kadınlar, yani topluma tutulan o ayna. Karpaya bütün bu toplumsal çürümeyi anlatmak için çok zekice bir araç kullandı. Eleştirisinin tam merkezine kadın karakterleri yerleştirdi. Onun hikayelerindeki kadınlar, yozlaşmış erkek egemen düzeni ortaya çıkaran birer turnusol kağıdı gibiydi adeta. Sıkça kullandığı bir arketip var. Femme fatale. Hani şu kötücül kadın diye bildiğimiz tip. Cazibesiyle erkekleri yoldan çıkaran, düzenlerini altüst eden, onları felakete sürükleyen o kadın. Ama durun, Karay bu bilindik karakteri alıp çok daha derin bir amaç için kullanıyor. Bakın, Karay aslında iki temel kadın tipi üzerinden gidiyor. Bir yanda sisteme boyun eğmiş, pasif, acı çeken, evcilleştirilmiş dediğimiz kadın var. Onun bu çaresizliği sistemin ne kadar acımasız olduğunu yüzümüze vuruyor. Diğer yanda ise toplumun kötü kadın dediği, dişiliğini bir güç olarak kullanan femme fatale var. İşte bu kadın peşinden koşan o saygın adamların aslında ne kadar zayıf, ne kadar ikiyüzlü ve çürümüş olduğunu bir bir ortaya döküyor. Yani sonuçta iki kadın tipi de aslında o erkek egemen düzeni eleştirmek için birer araç. Mesela en bilinen hikayelerinden biri Yatık Emine. Emine ahlaksız diye damgalanıp bir kasabaya sürülüyor. Kasabanın sözde namuslu erkekleri ne yapıyor peki? Gündüzleri onu aşağılıyorlar, geceleri ise gizli gizli arzuluyorlar. Sonuç ne? Emine açlık ve sefalet içinde ölüme terk ediliyor. Aslında Emine'nin ölümü o ahlaklı kasabanın ahlakının ne kadar çöktüğünü gösteriyor. Emine'nin bedeni o kasabanın bütün riyakarlığını yansıtan bir ayna haline geliyor. Bir de madalyonun öbür yüzü var, Sarı Bal. Bakın, Sarı Bal, Yatık Emine gibi pasif bir kurban değil, asla. Tam tersine cazibesini bir silah gibi kullanıyor. Kasabanın valisi, imamı, ne kadar güçlü adam varsa hepsini parmağında oynatıyor, onların gücünü ve paralarını sömürüyor. Sarı Bal'ın varlığı tek bir şeyi kanıtlıyor, o erkeklerin kurduğu koca düzenin aslında ne kadar pamuk ipliğine bağlı, ne kadar kırılgan olduğunu. Evet, geldik sona. Peki bütün bunlardan sonra Refik Halit Karay'dan bize ne kaldı? Onun mirası ne? Neden üzerinden onca yıl geçmesine rağmen biz bugün hala onu konuşuyoruz?
İşte bıraktığı devasa miras. 1. Anadolu'yu o süslü püslü anlatımlardan kurtarıp gerçek yüzüyle edebiyatımıza taşıdı. 2. Edebiyatı bir eğlence aracı değil, toplumu yaran keskin bir neşter olarak kullandı. 3. Saray diliyle değil, halkın anladığı sade, akıcı bir Türkçeyle yazdı. 4. Sabahattin Ali gibi nice büyük yazara yol açtı, onlara ilham verdi. Ve son olarak memleket hikayeleri diye yepyeni bir tür yarattı. Yani resmen bir çığır açtı. Ve bitirirken aklımızda şu soruyla kalalım. Eğer Refik Halit Karay bugün aramızda olsaydı, acaba bizim toplumumuzun hangi kusurlarını, hangi ikiyüzlülüklerini yazardı? Hangi saygın görünen ama içi çürümüş yapıları deşifre ederdi? Sanırım onun en büyük mirası da bu. Bize bu soruları sorma cesaretini bırakmış olması.